Herkese merhabalar. yirmi yedi Ağustos Cuma günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla karşınızdayız. dokuz yarışlı bir program olacak. İlk koşuyla hemen başlıyoruz. İlk altılı burada başlıyor. Şart beş dört yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çimde start alacaklar. Burada ilk önerimiz iki numaralı Afacan olacak. üç numaralı Arifço ve dört numaralı Onurlu Efe'de e, onu takip edecek olan safkanlar. Hemen performanslarına bakıyoruz. iki numaralı Afacan altmış kiloda Mehmet Kaya ile start alacak. Dış start tercihli, son yarışında çimde ikinci olmuş. Diğer yarışlarda e, ki performansı da yine tabelayla devam etmiş bir safkan. Son altı yarıştır tabela içerisinde yer almış ve son yarışında çimde e, galibiyete ulaşmış diyoruz. Peşinde de üç numaralı Arif Ço'yu görüyoruz. Ahmet Çelik'le start alacak. Aynı kiloda bu safkanlar. Arif Ço'nun da bir galibiyeti var e, son yarışında ve dört numaralı Onurlu Efe'de e, aprantisiyle birlikte elli yedi kiloda start alacak. üç kilo avantajı var diğer rakiplerine göre, yine dış start tercihiyle ve son yarışını kazanmış. Bir dokuzunculuğu var. Ondan önce yine kazanmış. Yine tabelaya devam etmiş. O yüzden sıralamamızda öncelikle iki, üç, dört diyorum. E, bu koşuyu geçiyoruz böylelikle. Çok tehlikeli bir koşu bu arada. Yani iki numarayı tek atıp üç gelebilir. üçü tek atarsanız dört gelebilir. E, gerçekten kestirmesi zor bir koşu. İkinci koşuda beş safkan var. Burada bin iki yüz metrede şart beş, iki yaşlı İngilizler start alacak çim pistte. Yine birbirinden tahmin etmesi zor ve iyi safkanlar. Burada dört numaralı Catch the Moment Müslüm Çelik'le birlikte tek atılabilecek bir safkan. Bir yarış koşmuş, onu da kazanmış. Bu safkanın ben şansını daha önde görüyorum. Diğerlerine göre daha az yıpranmış bir safkandır. Nitekim Kurtel ekürüsü safkanları çok iyi yetiştirir ve çok iyi koruyan bir ekürüdür. yirmi sekiz gündür koşmadıklarını da düşünürsek bu buna çok e, makul bir e, delil olarak gözüküyor. E, dört numarayı yetersiz bulanlar üç numaralı Suskun Prens veya iki numaralı Kübra Hanım'la destekleyebilirler. E, bu şekilde üçüncü koşuya geçiyoruz. Burada sekiz numaralı sekiz tane safkan yer alacak, düzeltiyorum. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çimde e, koşulacak bu yarış. iki tane adayım var e, burada zafere. altı numaralı Water Lily ve üç numaralı A Fine Day to Fly. Bu iki safkandan birisini yazıp tek de atabiliriz. İkisini de e, yazabiliriz. Nitekim Water Lily burada önde. Çünkü son iki yarışını ikisini de çimde kazanmış bir safkan.
Ona en yakın rakip de dediğim gibi üç numaralı A Fine Day to Fly. Çünkü o da son iki yarışında ikincilik ve birincilik elde etmiş yine çimde. Bir sonraki koşu dört numaralı dördüncü koşu Silivri Belediye koşusu. Ee, burada dört numaralı Performante e, önerimdir. E, fakat ondan daha öne çıkan bir numaralı Yaman Bey ve Red Tornado var iki numarayla. Ee, ama tekrar söylüyorum, dört numaralı Performante önerimdir. Çünkü diğer safkanlara kıyasla çok e, iyi bir kilosu da var. Eee... Burada bu, bu arada Mamba Forever'ın elli üç buçuk kiloda olması ve Halis Karataş'la start alması sizi yanıltmasın. Kendi atı olduğu için Halis Karataş'ın e, o bu sebeple bindiğini düşünüyorum burada. E, dört numaralı Performante diyorum. Ya da bir ikiyi yanına ekleyerek iki safkanla buradan geçebiliriz. dördün yanına bir veyahut iki e, mantıklı olur. Nitekim son yarışlarında da gördüğünüz üzere Performante son koşusu hariç iki tane koşu kazanmış. Yani burada aslında aldatıcı bir durum var. Bir anda altılıda yüksek bir miktar parayla kazanabilecek bir safkan Performante. Beşinci koşuda geliyoruz. E, ikinci altılının ikinci ayağındayız artık. on altı safkan var burada. üç yaşlı İngilizler Maiden'da bin altı yüz metre çimde start alacaklar burada. Bizi zorlu bir durum bekliyor gibi gözüküyor. on altı safkan olduğundan dolayı burada e, fazla yazmamız gere- gerekebilir. Ama ben sizin için üç safkana düşürdüm bunu. dokuz numaralı French Cadet. E, French Cadet burada e, tek bile atılabilir. elli altı kiloda Ahmet Çelik'le. Ahmet Çelik'in ben elli altıdan daha yukarı bineceğini düşünüyorum ama yine de böyle bakmamız lazım. French Cadet tek geçilebilir. iki üç üç baktığınız zaman son yarışlarındaki performansı ikincilik, üçüncülük, üçüncülük. Ee, şimdi elde ettiği ikinci ve üçüncülüğü de düşünürsek bu yarışta favorimizdir. Tek de atabiliriz. Risk almak isteyenler için burası uygundur. Rakip arayanlara bir numara veya on altı numaradan birisini yazmalarını tavsiye ederim. on altı numaralı Strawberry Girl Mehmet Kaya ile e, start alacak. Baktığınızda son iki koşusunda bir şey elde edememiş gibi gözükse de ilk iki koşusunda başarılı olmuş bir safkan belki de sorunlarını gidermiş bir vaziyette çıkıp bir anda yarışı kazanabilir. Bu yüzden sürpriz olaraktır. Ee, bir numaralı Karasiolo Kışman Çizik'le start alacak altmış bir e, kiloda. E, kilo olarak dezavantajlı olsa da son yarışlarındaki performanslarına baktığınızda son altı yarışında iyi bir e, formu var. iki üç iki iki beş dört gitmiş. Bu yüzden benim önerim dokuz numaralı French Cadet'in arkasına bir ya da on altı numarayı yazmak veyahut ikisini de yazmaktır diyorum. Ve altıncı koşuya geçiyoruz. Kenan Binak koşusu.
Profesör Doktor Kenan Binak koşusu açıklı üç dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çimli start alacaklar. on safkan var burada. Bunlardan bizim ilk favorimiz bir numaralı Ballı Kaymaklı olacak. Gerçekten Ballı Kaymaklı, adı üstünde Ballı Kaymaklı bir at. Son dört yarışında dört tabela, bir ikincilik, iki birincilik, bir üçüncülükle gelmiş. Bu safkan yirmi altı gündür de koşmuyor. Çok iyi dinlendirilmiş. Tam bir açık yarış atı. Ballı Kaymak burada tek geçebileceğimiz bir attır. Tıpkı bir önceki koşuda olduğu gibi bunu da tek geçebiliriz burada. iki numaralı Crazy Amazon Ballı Kaymaklı'nın yanına düşünülebilecek atlardan birisidir. altı numaralı Lovely Bonita ve sekiz numaralı Roberta Mia. Bu üç safkanın haricinde de Ballı Kaymaklı'nın yanına bir at yazmayın. iki numaralı Crazy Amazon neden önerdiğimiz açıktır. üç yarışta iki birincilik bir ikinciliği var. Tabii ki de bu atı önereceğiz. altı numaralı Lovely Bonita son yarışındaki sekizinciliği haricinde ilk üç yarışı iki iki bir, yani bir koşu kötü koşup bir sonraki koşuda tekrardan e, iyi koşan bir sürü at vardır. Bu sebeple Lovely Bonita da burada düşünülmesi gerekiyor. Ve sekiz numaralı e, Roberta Mia her ne kadar son iki koşusunda beşincilik gözükse de onun da öncesindeki üç koşuda bir iki bir geldiğini unutmamak lazım ki bu beşinciliklerin içerisinde açık yarış da vardır yine. E, yanılmıyorsam Grup bir Karayel'de koşmuştu bu safkan. E, o yüzden hani birazcık da insaflı olmak lazım bu atları eleştirirken. Beşincilikleri hangi koşuda olduğunu bilmemiz gerekiyor diyorum ve geçiyorum burayı da. Yedinci koşu Kenan Atan koşusu olacak. Kısa vade sekiz üç yukarı İngilizler e, bin metre çimde start alacaklar. Burada bir numaralı Nestor büyük e, bir favoridir. Kilosuna rağmen Nestor diyorum. E, altmış üç kilo gerçekten e, büyük bir dezavantaj gibi dursa da en yakın e, rakibi altmış bir, en uzak elli sekiz kiloda. Yani zaten e, kilo farkları fazla yok. Yine de altmış üç kilo bir dezavantajdır. Yazmak istemeyenler burada yazmasınlar ama yine de ben bir numaralı Nestor tek geçilebileceğini bile düşünüyorum. Hani bazı atlar vardır, büyük kilosuna rağmen büyük yarışlar koşan safkanlardır. Nitekim hatırlarsınız ki Ağa Karaca Börühan'ı altmış dört kiloda geçmişti. E, bu da onun gibi olabilir. Yine yakın zamanda Bildena'nın, e, Romeo'nun yüksek kilolarda kazandığı yarışlar vardır. Hem de kısa mesafede hatırlarsınız. Bu yüzden Nestor da burada yine kısa mesafe bin metre bir yarışta başarılı olabileceğini düşünüyorum. Kilonun dezavantajını yaşamadan yarışı bitirebilir.
Yanına at düşünenler dört numaralı Romolo ya da beş numaralı Luminary yazabilir ama iki tane attan fazla yazmayın burada. Yani gerek yoktur diye düşünüyorum. Romolo'nun da baktığınız zaman son iki yarışı iyi. E, Luminary'e baktığınız zaman da son üç yarışı iyi bir safkan. Yani burada artık birazcık kalbinize güvenip şansınızı denemeniz gereken nokta. bir numaralı Nestor'u istiyorsanız yazmayın. dört ve beşi yazın. İstiyorsanız bir numaralı Nestor'u yazın. Ee, yanına dördü yazın ya da beşi yazın. Bu şekilde bir tercih yapmanız gerekecek olan e, açıkçası şansınıza ve burada birazcık da e, inancınıza güvenmeniz gereken bir nokta. sekizinci koşuya geldiğimizde ise dört numaralı Ravza Nur ve üç numaralı Dengbeş e, ön plandaki safkanlar. Onları da bir numaralı Akıbet takip ediyor. dört üç bir diyorum burada sıralamama. dört numaralı Ravza Nur'un son yarışındaki galibiyetiyle birlikte burada kendisine yer bulmuştur. Eee Peşinden gelecek olan Denkbeş ise, Denkbeş ise baktığınızda e, son yarışında bir dördüncülüğü var. Onun dışında hep tabelada devam etmiş ama Denkbeş'i yazmasanız da olur diyorum ben. Yani burada açıkçası e, çok kararsız kalınacak bir koşu. E, satış koşuları genelde böyle oluyor zaten. Düşük performans safkanlar. Bir numaralı Akıbet de keza e, yine bir beşinciliği var. Ondan önce iki yarış kötü. İki yarıştan öncesinde iyi. Açıkçası burada İsterseniz Denkbeş'i yazmayıp yazabileceğiniz bir at daha var. Ee, ona mutlaka değinmek istiyorum. Ee, o safkan burada ee, evet beş numaralı Siyahtay iki yarış koşmuş. İkincisinde çimde kazanmış. Yani ha çim ha sentetik fark etmez. O yüzden burada Siyahtay e, bir tık daha avantajlı olabilir. Ona dikkat etmek lazım. Eee Evet, ben burada açıkçası Denkbeş yerine Siyahtay'ı yazabileceğinizi düşünüyorum. Ama yazmak isteyenler yine aklınızda bulunsun. Yani burada bir, üç, dört ve beş numaralı safkanların dışına çıkmayalım. beş numaralı Siyahtay'ı ve dört numaralı Ravza Nur'u mümkünse bulunduralım. Çünkü burada yarış kazanmış, son koşusunda yarış kazanmış iki safkan yalnızca onlar. Yani dört ve beş öncelikli, üç ve bir ikinci planda diyebiliriz. Son koşuya geliyorum. dokuzuncu koşu on altı safkan yer alıyor. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çimdeler. Ee, burada önceliğimiz dokuz numaralı Lucchesi olacak. Ee, Halis Karataş idaresinde start alacak safkan. Ee, ilk kulvardan da çıkıyor. Açıkçası içeriği kapatabilir. Oradan önden gidip e, Yarışı kazanabilir. Son iki yarışında ikinci olmuş safkan, artık bu yarışta kazanacağını düşünüyorum. Ee, yani kazanırsa bizim için kolay bir şey olur. Ama kazanmazsa ne yapacağız? Tabii ki de e, başka atları yazmamız lazım. Miss Evgenia burada elli altı kiloda avantaj sahibi. Son yarışında yine ikinci olmuş bir safkan. Hem de e, baktığınızda dokuz numaraya kıyasla üç kilo e, daha avantajlı durumda. on iki numaranın haricinde bir numaralı Asil Yürek'te yazılabilir. Son iki koşunun dördüncülüğü ve üçüncülüğü var. Dış start tercihli safkan olacak. Açıkçası burada da dokuzu tek atabiliriz. Ya da on ikiyi tek atabiliriz. Ya da dokuzun yanına on iki ya da biri yazıp geçebiliriz diyorum. Ve bu video da burada bitmiştir. Herkese bol şans diliyorum. Sağlıcakla kalın.